Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda
Pekmez yapacağım.
aynen. Bugünkü videomda pekmez yapıyoruz.
Evet, şimdi çamurunu alıyor.
Aynen.
Çamur olmuş şimdi.
Babaannem bana bekmez yapıyor.
Ha, tabii tabii tabii.
Sana mı yapıyor?
Kim güçlüyse o da yaparlar da.
Aynen.
Büyüklerine ne ecip etmez. Kısım büyükler.
Dedem ilk önce salda depeledi çuvalda. Aynen. O da şerbet oldu. Güzel. Ondan sonra koyduk. Güzel pekmez kaynıyor. Bir önceki videoda demiştim zaten oradaki şeyi.
Sucuk.
Aynen şerbet vardı o pekmez yapılıyordu işte.
Teyzemi şu aradan al.
Aynen. Buyur amca. Gel.
Selamünaleyküm. Bereket olsun.
Aleykümselam.
Hoş geldin hocam.
Gel buyur.
Hayırlı çekimler.
Ha.
İyi çek.
Teşekkürler.
Çekiyor gel gel.
Var mıydı bu yerlerde ya?
Aynen bir videodan acele etmiştik.
Vardık ya. Sizin pabuçlarınız kaldı.
E, Biz babuş giyemiyor ki götürek.
Biz de gelmiyor.
Aynen. Neden acele ettik?
Ayakkabı yok abi.
Altıya yanıyordu ondan.
Dur orada tek başına da daha da gene canlı baba.
Sebebi bir bu. Ondan sonra yani yanıyor derken bir şey olur iyice.
Ha şuna gelin gelmiyor mu?
Ee, ya olur da unuttum ne diyecektim.
O bacısı geldi.
İşte o olurdu. Ondan sonra donarsa olmaz.
Otur kapıda de.
Öyle kalın kalın olur.
Emine abi var kapıda.
Çok kalın kalın. Ondan sonra yapışıyor işte.
Zaten içinde var daha.
Yapışsın bir şey olmaz artık. Öyle.
Ulan bize maske çek ya.
Ondan sonra ondan sonra bir de ikinci de yaptık.
Emmini de çek, emmini de geldi.
O yüzden.
Bu da misafir de, bağ evinden geldi. Bu da de babamın amcası de.
Aynen.
Ha.
Acele acele yaptık bu sucuğumuzu.
Ha.
Çok şükür ama yine de oldu. Böyle. Sonuç. O videoda anlattım. Bu da böyle işte. O niye döküyorsun babaanne?
Bu da çamuru dökek ki ne güzel olur pekmezimiz.
Hı.
Ya öyle olur mu? Bu çamur derler. Yüzüne çıkanı alırız çamur olur. Herkelerimize korup duruldurup geri korup içine.
Efendim.
O zaman pekmeze döner. Ha. Maskesi çekip bizden ha.
Çekeyim.
Ha, çek bunları maskesi. Kendini çek ben çekmedim.
Ulan Zeynep.
Saçması olur. Şimdi ele kaynasın.
Onlar kaynaktan sonra ne olacak?
Ha. Pekmez. Pekmez olur yeri. Ha. Yoğurdumuzundan, tarhana şoramızından.
Bak.
Ya yerik böyle.
Ben de babaannem olsa bana da bak.
Ha. Sen de bebek olsaydın diye. <laughs> Doğru söylüyor.
Öyle olsam da babaanne olmaz mı?
Hemen çabaladı.
Aynen. Böyle işte.
Deden rahat duruyor dedi, babaannem de gitmiyor. Dededen rahat durmuyor, babaannem gel de gitmiyor. O da bir sana gücü varsa bana da var dedi. Ya adamlar gitmiş öyle. Ama o adam diyor ki Sene de iyi olur da Anam ne ya yürüsün götürüyor olayım Hasan da dedi ki ben tek aldım çocuklara yedik dedi.
Yani pekmezimiz de böyle yapılıyor. Şöyle hemen şu tarafa geçelim.
Gelmişler mi eve gelmişler?
Şuradan böyle göstereyim sizlere. Bir önceki de videoda da diyeyim sizlere. Orada belki sesinden duyamayabilirsiniz. Yani o aceleden birisi bir şey dediyse özür onların özrünü ben diliyorum. Yani o aceleden ne olup bitti olmaz. Acele olması lazımmış bu sucuk. Yine de o kadar kişi yaptık 4-5 kişi. Çarçabuk. Yine de sohbet sohbeti alır. Konudan konuya geçilir. İşte onlar da sohbet etsem ben burada şeyi videomu yaparım. Bir, video, bir önceki video biraz karmaşık oldu ama acele oldu. Yani sonunda da babaannem ceviz istediler babaannemden. Cevizleri satacakmış. Yani hemen gitmeleri lazımmış. Ondan acele etti. Gene de Allah razı olsun bana videomu çektirdi. Tabi bunlar sabah kaynatmışlardı. Sucukları yapmak için.
Ertuğrul deden arabası evde miydi?
Efendim?
Deden arabası evde miydi dün?
Dün mü? Evet.
Hasan Emin'in geldi.
Evet. İşte aynen bak dediğim gibi konudan konuya geçer bir şey olmaz. Ee, öyle yapıyorduk yani. Ne diyeceğim de unuttum. Her neyse. <clears throat> Sonuç bu böyle. Güzelce oluyor. İşte aklıma geldi şey ceviz demiştik. Yani öyle oldu. Çarçabuk ne yaptığımız belli olmadı ama çok şükür güzel oldu. Yani babaannem çirkin olmasından korkuyordu yani böyle. Daha topak topak oluyordu da. Yani babaannem bu işin uzmanı olmuş kaç senelerden beri yapıyor. Ne yapıp ne edeceğini iyi biliyordur. Tabi biraz acele edip kızmış olabilirler. Yoksa yani daha kötü şey olabilirdi. Gene de çok şükür eline sağlık iyi yaptı. Yani o video biraz acele oldu, biraz karman kuçurman oldu. O videomuz da öyle olsun yine de. Affola. Bir önceki videolarımızda daha güzel olur inşallah. Bu videomuzda amcam geldi yine. Onlar orada konuşsun. Ben de burada zaten videom kısa. Öyle uzun bir çekecek video bir şey yok. Pekmezimiz de öyle yapılıyor. Zaten bunları yaptık. Böyle yapınca çocuklar aşağı gitti oynamaya yeğenlerim. <clears throat> Yani sakinleşti. Bir güzel. Hemen arkasından bunu koydular. Şerbetli ben hemen pekmezi yapmaya başlattılar. Yengem buradayken. Yapıldı işte böyle. Bu kadar kişiyiz. Böyle olacak pekmezimiz de yani. Yine anlattığı gibi babaannem. Böyleydi arkadaşlar. Bir videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.